Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Regaip Karabacak. Bugünkü dersimizde Türkiye'de sanayi konusunu işleyeceğiz. Şimdi sanayi biliyorsunuz, sanayi, fabrika, endüstri bunlar aynı konu. Tarım, hayvancılık, maden bunlar arkadaşlar sanayi için ham madde kaynağı oluşturmakta. Sanayide bunlar ne oluyor? Mamul madde haline geliyor demiştik. Ekonomik faaliyetlerde de birinci ekonomik faaliyet ham maddeydi. İkinci ekonomik faaliyet ise ham maddenin mamul madde haline işlendiği yerdi. İşte Türkiye'deki sanayi, fabrika, endüstri bunlar ikinci ekonomik faaliyet alanına girmekte. Türkiye'de sanayi kuruluşlarının dağılışını etkileyen faktörler var. Nelerdir bu faktörler? Sermaye, enerji, iş gücü, ham madde, ulaşım, iklim, pazarlama gibi hem doğal hem beşeri faktörler sanayi kuruluşlarının yerlerini etkilemekte. Ham madde tarımdan, hayvancılıktan ve madenden elde edilen kaynaklardır. Ülkemiz ham madde kaynakları yönünden zengin bir ülkedir. Fakat bunların işlenmesi, bir ürün haline getirilmesinde bu zenginlik ham madde kadar yok. Sanayi kuruluşunun yeri seçiminde ham maddeye yakın olması çok önemli arkadaşlar. Niye çok önemli? Tarım ürünleri mesela ham madde olarak tarım ürünleri bir yerden başka bir yere uzak olursa, fabrikalardan, sanayi kuruluşundan uzak olursa ne oluyor? O ham madde oraya gidene kadar bozuluyor. Onun için tarım ürünleri çabuk bozulabilmesinden dolayı ham maddenin sanayi kuruluşunun yakınına kurulması önemli. Yine taşıma maliyetleri ham maddeye gidip de o sanayi kuruluşuna götürürsen uzak olursa oraya götürene kadar ulaştırma, lojistik olarak götürmesi bir maliyet. Ondan dolayı olumsuz. Ham maddeye talebin fazla olması da yine önemlidir. Çünkü bir pazar alanı oluşması lazım. O satış alıcının fazla olduğu, alıcının potansiyelinin yüksek olduğu yerler olması gerekir. Bunun için sanayi kuruluşunun yer seçiminde ham maddeye yakın olmasında bunlar önemli. Enerji, sanayi kuruluşlarında ham maddenin işlenmesi için enerji kaynağına ihtiyaç vardır. Lignit, taş kömürü, doğalgaz, nükleer, güneş enerjisi, jeotermal gibi enerjiler daha çok termik santrallerde, diğer elektrik santrallerinde olsun daha çok lignit, taş kömürü, doğalgaz kullanılmakta. Bazı sanayi kolları enerji kaynağına yakınlık önemlidir. Mesela Soma, Yatağan, Afşin, Elbistan'daki termik santraller, Karabük ve Ereğli'deki demir çelik tesisleri örnek olarak gösterilebilir.
Şimdi Soma, Yatağan, Afşin, Elbistan bunlar lignit, enerji kaynağı olarak lignit yataklarına yakın olduğu için burada termik santraller kurulmuş. Karabük ve Ereğli'de taş kömürü yatakları olduğu için burada demir çelik tesisleri var. Enerji kaynağına bunlar yakın. Ham madde değil de enerji kaynağına yakın. Sermaye bu sanayi kuruluşunun oluşturabilmesi için, değil mi? Sanayi işletmelerinin kurulabilmesi, ham madde ve enerjinin sağlanabilmesi için ve işçi ücretlerinin ödenebilmesi için bir para, sermaye gerekiyor. Sermaye olmadan bunların hiçbiri olmaz arkadaşlar. Dediğim gibi sanayi fabrikaların kurulması, daha sonra işçi ücretlerinin ödenmesi, ham madde ve enerji kaynaklarının temin edilmesi için <coughs> sermayenin, paranın olması gerekiyor. Birikimin olması gerekiyor. İş gücü, çalışan kişilerin eğitimli ve tecrübeli olması <coughs> sanayideki işin daha hızlı ve kaliteli olmasını etkiler. Ülkemizde aktif nüfusun fazla olması iş gücü, insan gücü potansiyelini ne oluyor? Arttırıyor. İklim koşulları ve yer şekilleri. Ülkemizde sanayi tesislerinin dağılımını iklimin elverişli olduğu sahalarla paralellik göstermektedir. Çünkü genellikle baktığımızda sanayi bölgeleri ABD'de olsun, Avrupa'da olsun, yine ülkemizde orta kuşak alanlarına, iklimin elverişli olduğu bölgelerde sanayi tesisleri daha yoğun. Çünkü çok sıcak ya da çok soğuk bölgelerde oradaki sanayinin kurulma aşamasından oradaki istihdama kadar tutun iklim koşulları etkiliyor. Ülkemizde de yine ılıman iklim sahalarında ve kıyı kesimlerinde iklimin elverişli olduğu yerlerde sanayi kuruluşları yoğundur arkadaşlar. Ulaşım, ham maddelerin fabrikalara getirilmesi ve işlendikten sonra pazarlara ulaştırılması. Biliyorsunuz üretim, tüketim ve dağıtım vardı. Bu dağıtım aşaması neydi? Ulaşım değil mi? Üretilen ürünün tüketiciye aktarılmasında ulaşım önemlidir. Bu ham maddelerin fabrikalara getirilmesi ve işlendikten sonra yine pazarlara ulaştırılma açısından ulaşım çok önemlidir arkadaşlar. Ülkemizin yer şekilleri sanayi ne yapıyor? Ulaşım açısından olumsuz etkilediği için sanayileşmeyi de olumsuz etkilemekte. Sanayi faaliyetleri daha çok ülkemizin batısında toplanıyor. Batısında toplanmasının sebebi hem yer şekillerinin hem burada istihdamın arkadaşlar olmasından dolayı bu bölgelere toplanmakta.
Liman ve ulaşımın gelişmiş olması da batıda toplanmasını etkiliyor. İstanbul ve İzmir limanları batıda sanayinin gelişiminde önemli rol oynuyor. Çünkü İstanbul ve İzmir limanları hem ihracatta hem ithalatta önemli limanlardır. Hinterland'ı geniş limanlardır. Samsun Bakır İşletme Tesisleri, İskenderun Demir Çelik Fabrikası kurulmasında söylemiştik bunu. Bakır işletme tesislerinin Samsun'da olması, yine İskenderun'da demir çelik fabrikalarının olması ne ham madde ne enerji kaynağı. Tek nedeni ne? Ulaşımın oraya erişebilir olması, ulaşım kolaylığından dolayı bu bölgelerde tesisler kurulmuş. Gelelim pazar, alıcı kitlesi, alıcı potansiyeli. Daha çok alıcı potansiyelinin kitlesinin olduğu bölgeler gelişmiş bölgelerdir. Ülkemizde Ege ve Marmara bölgesinde bu Ankara, İstanbul, İzmir gibi pazarın alıcı kitlesinin potansiyelinin yoğun olduğu, yüksek olduğu yerlerde yine sanayi kuruluşlarının yer seçiminde önemlidir. Üretilen ürünün tüketiciye sunulduğu ortamdır. Üretilen ürünün alıcıya ulaştırılması açısından pazar imkanı yüksek olan Bursa, İstanbul, İzmir, Adana, Ankara gibi şehirler sanayinin yoğunlaştığı illerdir. <coughs> Üretim ve tüketim yerlerinin birbirine yakın olması maliyeti ciddi oranda düşürmektedir. Ondan dolayı ham madde ya da enerji kaynağına yakınlık, bunlar önemlidir. Üretici ve üretim ve tüketim alanları ne kadar birbirine uzak olursa o kadar maliyetli olur. Bundan dolayı da sanayi kuruluşlarının belirlenmesinde üretim ve tüketim alanlarının birbirine yakınlığı da önemli. Şimdi bazı sanayi kolları var. Bunları göreceğiz. Besin endüstrisi. Besin endüstrisinde şeker yaygın olduğu Alpuluk'ta, Kırklareli'nde Alpuluk'ta ilk olarak kuruluyor. Yine Konya'da şeker fabrikası var. Şu an biliyorsunuz şeker fabrikalarının çoğu kapatıldı arkadaşlar. Yediğimiz ürünlerde de besinlerde de çoğunda mısır şurubu, glikoz var. Bundan dolayı çok sağlık açısından uygun olmadığı için daha çok şeker, normal şeker pancarından elde edilen şeker kullanımına dikkat etmek gerekiyor. Yine çay Doğu Karadeniz'de en fazla Rize'de. Bunların yerlerini az çok bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Un ve unlu mamuller Orta Anadolu, biliyorsunuz İç Anadolu bölgesinde buğday çavdar, arpa bunlar yoğundu. Bundan dolayı bu bölgelerde unlu ve un mamulleri fazla. Ankara, Konya, Eskişehir'de. Konservecilik Bursa, Çanakkale, Balıkesir, İstanbul, Ege bölgesinde hem ham madde tarım ürününe yakınlık hem de pazar alanı o burada olmasında önemli. Mesela İstanbul'da olması daha çok pazar alanının olmasından dolayı. Süt ve süt ürünleri daha çok büyükbaş ve küçük baş hayvancılığın yoğun olduğu yerler. Erzurum, Kars, Ağrı, Marmara, İç Anadolu bölgesi küçükbaş hayvancılık, Karadeniz bölgelerinde yine büyükbaş hayvancılığın yoğun olduğu yerlerde süt ve süt ürünleri sanayisi var. Et, Erzurum, Kars yine hayvancılık, büyükbaş ve küçük hayvancılık, küçükbaş hayvancılığın olduğu yerler. Erzurum, Kars, Ardahan, Malatya, İstanbul ve Bursa. İstanbul ve Bursa'da daha çok besi hayvancılığı var. Bundan dolayı et kombinaları var. Bitkisel yağ, Ayvalık, Edremit, Bursa, Gemlik, Trakya, Adana, Hatay bu zeytinyağı ve ayçiçek yağı buralarda bitkisel yağ olarak kullanılıyor. Sigara ve içki sanayisi. Sigara İç Anadolu dışında tüm bölgelerde biliyorsunuz tütün devlet kontrolündeydi. Daha kaliteli olması için. İçki Tekirdağ, İstanbul, Nevşehir, Ankara, İzmir ve Yozgat illerinde yoğundur arkadaşlar. Dokuma endüstrisi, pamuklu dokuma ve yünlü dokuma. Burada Kocaeli, İstanbul, Adana, Malatya, Kayseri, Konya, Denizli bunlar pamuklu dokuma olarak baktığımızda genel olarak pamuk Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaygındı. Yünlü dokuma Kocaeli, Hereke'yi unutmayalım arkadaşlar. İstanbul, Siirt, Kayseri, Niğde, Konya burada da yine yünlü dokumanın sanayilerin olduğu yerler. İpekli dokuma Bursa, İpek böcekçiliğinde biliyorsunuz zaten Diyarbakır, Bursa önemliydi. Yine ipekli dokumada Kocaeli, Hereke, yünlü ve ipekli dokumada Kocaeli, Hereke aklınıza kalsın. Halıcılıkta da Isparta önemli. Yine Manisa'da da yine Samsun, Ladik'te ve Konya'da önemli. Deri İstanbul, İzmir, Kayseri. Bunlar arkadaşlar böyle kuru kuru ezber yapmanıza gerek yok. Sürekli aşina olmanız için bakmanız lazım. Zaman buldukça bunlara bakacaksınız. Yani şu şekilde halıcılık, Isparta falan bu şekilde ezberlemeyin. Daha çok ilçelere yönelin arkadaşlar. Zaten soru bankalarında, denemelerde ve çıkmış ÖSYM sorularına baktığınızda daha çıkan sorular genellikle o şeyleri söylüyoruz zaten. Mesela dokuma olarak bilmeniz gerekiyor. Bunlar deri, halıcılık, hazır giyim. Bunlar çok çok bir belli başlı şeyleri bilmeniz gerek yeterli arkadaşlar. Yine hazır giyimde ve deride İstanbul önemli, İzmir önemli şehirleri bilseniz yeterli. İstanbul, İzmir'i bilseniz kafi.
Maden endüstrisi, zaten madenin nerede çıkarıldığı ve işlendiğini biliyorsunuz. Demir çelik, Ereğli, Karabük, İskenderun, İzmir, Sivas, Kırıkkale, alüminyum, Seydişehir, Konya, bakır, Samsun, Elazığ, Artvin, ferrokrom, Antalya, Elazığ, kurşun, Elazığ. Elazığ maden çeşitliliğinin en zengin olduğu il. Bölge olarak Doğu Anadolu bölgesi, bölüm olarak Yukarı Kızılırmak bölümü demiştik. Bor, Balıkesir ve Eskişehir. Kimya endüstrisi, petrokimya, İzmit, İpraş, İzmir, Aliağa, Kırıkkale, Orta Anadolu, Mersin, Ataş, Batman, Raman. Bunlar petrokimya, petrol rafinerinin olduğu yerler. Bu lastik, kauçuk, bunlar petrokimya ürünleri arkadaşlar. Otomotiv ve uçak lastikleri Adapazarı, İzmir, İzmit ve Kırşehir'de bulunmakta. İlaç ve sabun, daha çok baktığımızda zaten deri olsun, ilaç ve sabun olsun, halıcılık İstanbul, İzmir daha çok pazar alanlarının yoğun olduğu yerlerde fazla. Gübrede Balıkesir, İzmir, Kocaeli, İskenderun, Adana, Mersin daha çok tarım faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlerde gübre fazla. Çünkü tarımda en çok kullanılıyor arkadaşlar. Makine endüstrisi, otomotivde büyük şehirler aklınıza kalsın. İstanbul, Kocaeli, İzmir ve Bursa en çok Marmara bölgesinde yoğunlaşıyor. Yani traktöre baktığımızda daha çok mantıken baktığımızda tarım şehirlerinde Adapazarı, Konya bunlar önemli. Yani baktığımızda traktör gidip de İstanbul'a bak, İstanbul, İzmir, Ankara görürsünüz. Çoğu sanayide var. Sanayi kollarında var. Çünkü pazar alanı olduğu için. Yoksa ham maddenin ya da enerji kaynağının yakınlığıyla alakası yok. Buranın sanayi kollarının fazla olmasının sebebi en önemli etmen pazar. Satış kitlesinin, potansiyelinin, alıcı kitlesinin olduğu yerdir. Ondan dolayı ray bakımı Sivas, Ankara, Eskişehir. Gemi yapımı Gölcük, Tuzla, Pendik, Haliç buralar önemli. Yat sanayisi İstanbul, Antalya, Bodrum. Elektrikli ev aletleri yine büyük şehirlerde fazla. Orman ürünleri endüstrisi, kağıt, kağıdın çıkarıldığı kağıt fabrikaları bilmeniz lazım. Burası önemli arkadaşlar. Giresun, Aksu, Afyon, Çay, Zonguldak, Çaycuma, Mersin, Taşucu, Muğla, Dalaman, Balıkesir, Kastamonu, Taşköprü ve İzmit'te önemli. Bu ilçeleri kesinlikle kağıtta bilin arkadaşlar. Kereste daha çok Karadeniz bölgesinde biliyorsunuz. Mobilya daha çok pazar alanının yüksek olduğu yerler. Çimento Ankara, Sivas, Çorum, Samsun başta olmak üzere tüm bölgelerde hemen hemen yaygındır. Cam, Kırklareli, Tekirdağ, Mersin, Sinop, Eskişehir, Tuğla ve Kiremit daha çok Ege bölgesinde, Eskişehir, Kütahya, Afyon'da, Manisa'da çıkıyor. Seramik ve porselen, bu da önemlidir ilçeler. Çanakkale, Çan, yine Bilecik, Boz, Öyük, Söğüt, Kütahya, Eskişehir'de Kütahya seramik biliyorsunuz zaten. Seramik ve porselen fabrikalarının yoğun olduğu yerler arkadaşlar. Evet, ülkemizde sanayi Marmara bölgesinde İstanbul, Kocaeli, Adapazarı, Bursa ve Tekirdağ'da, Ege bölgesinde İzmir, Aydın, Denizli'de zaten sanayi faaliyetleriyle beraber nüfusun da yoğun olduğu, sık olduğu yerler. Akdeniz bölgesinde Hatay, Adana, Mersin, İç Anadolu bölgesinde Ankara, Kırıkkale, Konya, Eskişehir ve Kayseri, Karadeniz bölgesinde Samsun, Zonguldak, Karabük'te, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise Gaziantep'te yoğunlaşmıştır. Zaten sanayi bölgeleri var, organize sanayi bölgeleri var Antep'te. Şimdi Türkiye'deki sanayi konusuyla ilişkili sorulara bakalım. Türkiye'de bazı yerleşmeler bulundukları yerde var olan ham maddeden dolayı belirli sanayi kollarıyla özdeşerek ön plana çıkmaktadır. Aşağıda verilenlerden hangisinin bu durumu örneklendirdiği söylenemez? Evet, petrol deyince aklımıza Batman, İpekli dokuma, Bursa İpek böcekçiliği söylemiştik. Unlu mamulleri İç Anadolu bölgesinde demiştik, Konya'da. Et ve süt ürünleri Erzurum, Ardahan, Ağrı değil mi? Karadeniz'de ya da İç Anadolu bölgesinde vardı. Büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığın yoğun olduğu yerlerde fazlaydı. Bakır işletmesi Samsun'da var ama arkadaşlar ham maddeden dolayı mı? Değil. Neyle ilgili? Ulaşımla ilgili de ham madde ve enerji kaynağına yakınlıktan değil, ulaşımdan dolayı Samsun'da bakır işletme tesisleri, fabrikaları vardı. Bundan dolayı söylenemeyen seçenek C şıkkı. Türkiye'de bulunan sanayi kuruluşlarının önemli bir kısmı yakın çevresinde bulunan ya da yetiştirilen ürünleri işlemektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek gösterilemez? Evet, Konya'da şeker fabrikası var demiştik. Kayseri pamuklu dokuma, Balıkesir konserve. Evet, Konya şeker fabrikası, Balıkesir'de sebze ve meyveden dolayı konserve fabrikaları var. Edirne'de süt ve süt ürünleri, Tokat'ta meyve suyu.
Şimdi Kayseri'de pamuklu dokuma sanayi kuruluşlarının önemli bir kısmı yakın çevresinde bulunan yetiştirilen ürünler. Kayseri'de pamuk yetiştiriciliği yok arkadaşlar. Pamuk Akdeniz, Ege, Güneydoğu Anadolu bölgesinde var. İklimden dolayı, iklim koşullarından dolayı. Kayseri'de yok. Pamuklu dokuma var Kayseri'de fakat Kayseri'nin oradaki ticareti, pazar olanaklarının gelişmiş olmasından dolayı var. Yakın yerde değil. Burada yakın yerde yetiştirilen ürünleri işlemektedir diye örnek göstermiş. Buna örnek gösterilemez Kayseri'deki pamuklu dokuma fabrikası. Yukarıdaki haritada taralı olarak gösterilen yörede aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisi yoktur? Evet. Baktığımızda Ferrokrom Elazığ ve Muğla'da var demiştik. Şeker Konya ve çevresinde, Konya'da şeker fabrikası var demiştik Torku'nun. Pamuklu işleme Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da pamuklu işletme sanayileri vardı. Petrol arıtma rafine Mersin, Ataş'ta var. Bitkisel yağ yine zeytin yetiştiriciliğindeki Ege ve Akdeniz'de fazla arkadaşlar. Şeker baktığımızda Konya'da demiştik. Burada baktığımızda Konya'ya yer almadığı için hangisi yok sanayi tesisi olarak? Şeker sanayi tesisi fabrikası yok arkadaşlar. Bundan dolayı C şıkkı. Hereke. Hereke deyince ipekli ve değil mi, dokuma gelecekti arkadaşlar. Bünyan, Isparta, Isparta'da halı gelecekti. Kula, Gördes, Milas aşağıdaki sanayi kollarından hangisinin Türkiye'deki önemli merkezleri haline gelmiştir? Kocaeli Hereke deyince aklınıza hemen dokuma gelsin. Halı dokuma, ipekli, yünlü dokuma gelsin arkadaşlar. Aşağıda Türkiye'deki bazı sanayi kuruluşları tesisin kuruluş yerinin belirlenmesinde öne çıkan faktörler eşleştirerek verilmek istenmiştir. Hangisi yanlıştır diye soruluyor. Batman petrol rafinerisi, evet Batman Raman'da hem petrol var ham madde. İzmir petrol rafinerisi ulaşım açısından. Ereğli Demir Çelik tesisi baktığımızda yine hangi enerji kaynağı vardı? Ereğli'de taş kömürü vardı. İstanbul unlu mamuller, İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa bunlar pazar alanı genişti. Tokat meyve suyu, Tokat'taki meyve suyu tarım ürünü ham maddeyle alakalı, ulaşımla alakalı değil. Hangisi yanlış? 5 numaralı öncülü yanlış arkadaşlar.
Ham madde olarak hayvan derilerinin kullanıldığı ve ayakkabı, kemer, çanta gibi ürünlerin üretildiği fabrikalar daha çok İstanbul'da yoğunlaşmıştır. İstanbul, İzmir, Bursa bu illeri görünce Adana arkadaşlar pazar olanaklarının fazla olduğu yerler, Kayseri. Unsurlardan hangilerinin bir sanayi tesisinin kuruluş yerinin belirlenmesinde etkili olduğu kanıtlar. Evet, iklimle alakalı değil arkadaşlar. Ham madde olarak zaten hayvan derilerinin ham madde olarak hayvan derilerinin kullanıldığı ve ayakkabı, kemer, çanta gibi ürünlerin üretildiği fabrikalar. Şimdi bu ham maddeler İstanbul'a giriyor. Pazar olanağı olduğu için ham madde yok arkadaşlar. Pazar olanağı demiştik. İstanbul, İzmir gibi illerde var. Yine baktığımızda fabrikaların gelişmiş refah seviyesi yüksek olan iller olduğu için sermaye birikimi de fazla. Onun için belirlenmesi de en çok pazar ve sermaye etkilidir. 3 ve 4 doğru cevabımız. Aşağıdaki sanayi kollarından hangisinin ham madde olarak taş veya toprak kullanıldığı söylenemez? Cam, çimento, seramik, tuğla, kiremit bunlar da taş ve topraktan yapılan sanayi ürünleri. Kauçuk petrokimyada kullanıldığı için ağaçlarda ve petrokimyada elde ediliyor. Bundan dolayı taş ve topraktan elde edilmiyor. Türkiye'de kağıt fabrikaları genellikle ham maddeye yakın alanlarda bulunur. Buna göre aşağıdaki merkezlerden hangisinde kağıt fabrikası bulunduğu söylenemez? Giresun, Aksu bunları söylemiştim. Kağıt fabrikası önemli diye. Mersin, Taşucu, Muğla, Dalaman, Kastamonu, Taşköprü bunlar kağıt fabrikasının bulunduğu illerdir, bölgelerdir. Sivas Su şehrinde kağıt fabrikası yok arkadaşlar. Zaten orman arazisi bakımından da fakir olduğu için Sivas'ta kağıt fabrikası yok. Söylenemez. Evet, son sorumuza bakıyoruz. Yukarıda numaralandırarak kuruluş yerleri verilen sanayi tesislerinin kuruluş yerlerinin belirlenmesinde etkili olan faktörler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir diye soruluyor. Türkiye'de kereste üretimi yapan sanayi kuruluşları daha çok Batı ve Doğu Karadeniz kentlerinde kurulmuştur. Şimdi kereste deyince zaten orman faaliyetlerinin fazla olduğu, yoğun olduğu yerler olması lazım. Batı ve Doğu Karadeniz. Bundan dolayı burada ham madde var.
Türkiye'de kereste ürünleri kullanarak mobilya üreten fabrikalar daha çok İstanbul, İzmir, Bursa ve Ankara. Niye? Pazar olanakları değil mi? Alıcı potansiyelin yüksek olduğu yerler olduğu için pazar imkanı var. Bundan dolayı D şıkkı doğru eşleştirilmiştir. Evet, Türkiye'deki sanayi faaliyetleri konusunu bitirdik. Dediğim gibi arkadaşlar bu sanayi fabrikaların bulunduğu merkezleri, illeri hemen kuru kuru ezber yaparak değil de daha çok aşina olarak, yani sürekli bakarak, bol zaman buldukça, zamanınız oldukça bunlara bakın derim. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.